Channel switched.
Aa Kayra Tekin orospu çocuğu gelmiş. Seni ananın amına telipatının antenini soruyor. İki dolu saat boyunca yaparım orospu evladı.
Ne diyeyim, mal mısın? Mal niye sövüyor?
O Down syndrome bu orospu çocuğu bak. Bak alt odada söyleyip burada diyor ki sakat herhalde. Amına kodumun ona bak.
User joined your channel.
Tamam hadi git şikayet aç. Tamam git köylü şikayet aç. Ha, hadi git. Ananı sor hadi git. Boş yapma hadi hadi. Oğlum milletin arkasından Down sendromu dersen annene iki tane şapalığa koyarlar. Ya hadi siktir git amına kodumun oldu ya.
Konuşma lan gevşek.
<laughs> Tarikatız.
Konuşma lan P K K'lı. Piç.
Kim dedi onu diye?
E yani tam siktir git hadi.
P K K'lı oğlum.
User left your channel.
Lan herif. Ne yapıyor kanka?
Sonra sonra kanka.
Oğlum ben gidiyorum ya.
User joined your channel. User left your channel. User left your channel.